Arkadaşlar herkese selam. Bugünkü test aracım Cupra Tavascan. Cupra'nın ikinci elektrikli modeli Cupra Born, biliyorsunuz bundan iki yıl önce satışa sunulmuştu. Şimdi de ilk elektrikli S U V'u Tavascan sizin için inceleyeceğim. Cupra biliyorsunuz daha önceden Seat'ın bir modeliydi. Grup bünyesinde yer alıyordu ama ondan sonra markayı ayırdılar ve kendi başına bir marka haline geldi. Cupra markalaştıktan sonra performans otomobilleri ve tasarımlarıyla öne çıkmaya başladı. İşte Tavascan'da böyle bir araç arkadaşlar. Kocaman bir Cupra logosunu görüyorsunuz. Biraz yapıştırma olmuş. Çıkacak mı acaba şöyle? <laughs> Neyse elimde kalmasın. Çin'de üretiliyor bu araç arkadaşlar, onu söyleyeyim. Cupra yazısını burada hemen görüyoruz. L E D farları görüyorsunuz. Gündüz farları arkadaşlar üçgen şekilde üç tane. Ama bunu göstermem lazım size. Gördünüz mü arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Çok güzel, çok şık. Yani sanki bir böyle kristal mücevher gibi tasarlamışlar. Vallahi bravo diyorum ben. Kaputu göstereyim size. Şöyle aşağı doğru eğimli. Tasarımın dikkat çeken yerlerinden bir tanesi. yirmi bir inç jant. Nasıl güzel tasarlanmış. Bakır ve siyahın birlikte kullanıldığı bu tasarımı ben çok beğendim. Sizden de bu konuda yorum istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar yorumları istedim. Hemen yorumlardan bir tanesi canlı canlı geldi. Aladar, lütfen tekrarlar mısın?
Rottweiler, Doberman, Pinscher gibi köpeklerin rengidir kahverengi ve siyah. Ana renkleri siyahtır. Kahverengi de detayları vardır. Köpek cinslerini tanıyanlar bilir. Bu çok da yeni bir şey değil aslında.
Ama sen bir kendini göster de <laughs> ne olduğunu. Beni takip ediyor.
E, tabii ki seni takip et.
<laughs> Tamam. Uzaktan baktığınızda yan silüete bu otomobil başka modelleri de markaları da biraz anımsatıyor gibi geliyor bana. Örneğin bir Porsche'yi, Porsche'nin bazı modellerini, Tesla'yı, geçtiğimiz günlerde Danimarka'da bir Çinli markayı denedik. Xpeng, o da buna benziyordu. G altı modeli detaylarda andırıyor diyelim. Andırıyor diyelim. Yeni dönemde S U V araçlarda fastback çizgisi tarzı yaygınlaşmaya başladı. Tavascan'da da bunu görüyoruz. Zaten A sütunundan böyle C sütununa doğru, bagaja doğru geliyor. Kocaman bir Cupra yazısını görüyoruz. Şurada bir V Z var arkadaşlar. İki motor versiyonu var. Her zaman olduğu gibi biz en performanslısını kullanacağız. Bu böyle arkadaşlar. Stop var grubu yine çok güzel tasarlanmış aydınlatmalı logo. Bu artık son dönemde moda olmaya başladı arkadaşlar. Hemen her grup, her marka aydınlatmalı yapıyor. Güzel aslında. Yani ben yenilikleri seviyorum. Yenilik her zaman için iyidir. Değişim her zaman için iyidir arkadaşlar.
Abi bagajı unuttun.
Aladar, doğru söylüyorsun.
Benim için en önemli şey lütfen.
Teşekkür ederim. Tamam. Çoğu insan için çok önemli elektrikli bagaj. Şöyle baktığımızda beş yüz elli litre civarında bir bagaj hacmi var. Bu oldukça iyi bir değer arkadaşlar. Koltuklar yatırılınca da bin litrenin üzerine çıkıyor bu. Ne dersin? Yükleme eşiği de fena değil.
Değil.
Yani bagajı böyle alıp rahatlıkla koyabilirsiniz. Bundan emin olun. Şimdi içeri. Koltuk kumaşı çok değişik. Böyle dokununca bir deri havası var ama deri değil. Cupra markasının rengi bakır. Burada da çok güzel detaylandırılmış koltuklarda nubuk benzeri bir koltuk döşemesi var. Koltuk ısıtmalar var arkadaşlar, görüyorsunuz. Klimayı da buradan ayarlama şansınız olabiliyor. Şurada U S B girişleri var. Kapı kolu detayı ne diyorsunuz? Bardak tutucunun bulunduğu kolçak var. E, güzel. Hemen dikkatinizi buraya verin arkadaşlar. Bir cam tavan var ve perdesi var. Perdeyle kapatabiliyorsunuz. Şöyle baksanıza. Yani burada bir seksen, bir doksan insanlar bile çok rahatlıkla oturabilir. Baş mesafesi de fena değil ama tabii böyle bir fastback çizgisi arkaya doğru C sütununda bagaja doğru bir eğim olduğu için ne yazık ki çok uzun boylular için arkada uzun yolculuk yapmak biraz sıkıntı olabilir. Evet, şimdi ben çocuk kilidine yakalandım.
Ne oldu abi?
Daha önceden de bir kere olmuştu. Bana izin ver de geçeyim oradan.
Abi üç beş ver çıkartayım oradan seni. Abi misafir var arabada.
Ya Aladar, senin misafirlerin mi bu? Ne oluyor? Arkadaşlar yani geldiğimizden bir geldiğimizden beri yani ben beni tanıyorlar.
Abi beni burada tanıyan yok.
Ben on üç yıldan beri geliyorum buraya doğrusu. Daha önceden de söyledim arkadaşlar, Danimarka'da her şey çok organik. İlaçlama falan olmadığı için her yeri sinek basmış. Biz çok güzel şu deniz manzarasında güzel bir çekim ortamı yarattık ama gün boyunca sineklerle uğraştık, onu da size söyleyeyim. Şöyle bir anahtar. Markanın şöyle de bir logosunun bulunduğu tarafı var. Burada iki bardak koyulacak ya da şişe koyulacak bölge var. Evet, saklama şeyi soğutuculu aynı zamanda. Şöyle küçük eşyalarınızı koyabileceğiniz bir bölüm var. Buradaki malzeme de çok enteresan. Böyle bir plastik bir malzeme ama yani böyle bir metal sanki havası var. Tavascan'ı tasarlarken hangi ruh hali içindeydiler bilmiyorum. Sanki bir iç mimar gibi çalışmışlar açıkçası. Yani ev tasarlar gibi. Şuradaki göğüs, kullanılan malzeme yine bakır görünümlü malzeme var. Şuradaki böyle eğim. Tam bir sanatsal çalışma yapmışlar. Koltuklar da yani inanılmaz görünüyor. Yani şuradaki dokular, renk seçimleri, dikişler, yan destekler. Ben takdir ettim. Genelde otomobillerde böyle tasarım özellikleri tabii ki olur. Bazıları çok minimalist düşünür. Bazıları çok böyle oyuncaklı tasarımlar üzerine gider ama yani burada sanat yapmışlar. Şarj ünitesi var kablosuz. Tip C dediğimiz U S B girişleri var. Torpido bu şekilde.
Havalandırma çıkışlarını görüyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi bu tarafa doğru geldik. Hemen vites seçicinin yerinden söz edeyim. Direksiyona entegre edilmiş. Yani artık ben alıştım arkadaşlar vites seçicinin yerine. Çünkü birçok markada, modelde artık bunu sıkça görülmeye başladı. Direksiyon sportif bir otomobilin direksiyonu gibi görünüyor. Tasarımıyla da oldukça güzel. Burada sürüş modlarını ayarlayabiliyorsunuz. Drive, Traction. Bir Cupra sürüş modu var. Piste çıkacaksınız arkadaşlar. Yani o kadar iddialı hale geliyor otomobil. Buradan da ayarlayabiliyorsunuz. Bu range arkadaşlar daha fazla menzil gitmenizi sağlayacak. Comfort yollarda kullanırsınız. Performans, bakın hemen bir anda virajlı yollarda otomobili lütfen hayal edin bir parça. Individual var, yani kişiselleştirebiliyorsunuz özellikle. Traction var. O da bu tür böyle bir yolda, stabilize bir orman yolunda rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bakın arkadaşlar. Diyor ki piste çık. <laughs> Bu oldukça güzel bir özellik. on beş inç büyüklüğünde bir ekran arkadaşlar. Görüntü kalitesi gayet iyi. Tepkisi gayet iyi arkadaşlar. Yani dokunduğunuzda anında sonuç alabiliyorsunuz. İki koltukta da ısıtma var arkadaşlar. Bunu bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Arkadakini de siz buradan kontrol edip açabilirsiniz. Arkadaki yolcular da kendi kendine çalıştırabiliyorlar bunu. Ayna ayarını siz kendiniz buradan ayarlayabiliyorsunuz. Farlar, bütün ayarlar buradan yapılabiliyor arkadaşlar. Burada head-up display'i ayarlayabiliyorsunuz. Burada önemli şeylerden bir tanesi bizim biliyorsunuz bir cam tavanımız var. Cam tavanı şurada bakın açılışını hem kapanışını grafik olarak gösteriyor bize. Sürüş modlarını denemek istiyorum. Özellikle Cupra modunu trafik kuralları çerçevesinde en iyi şekilde kullanmaya çalışacağım. Aladar bu arada diyor ki <laughs> tıraş yapma diyor. Seni biraz sonra göreceğiz diyor. Ben elektrikli otomobilin direksiyona geçince dişlerim uzuyor arkadaşlar. Trafik kurallarına dikkat ediyorum. Evet arkadaşlar, başladık test sürüşüne. Şu anda konfortla gidiyorum ama ben performansı tercih etmek istiyorum. Çünkü bu yol birazcık ona böyle benziyor. Virajlı, atlarıyla dolaşanlar, köpekleriyle dolaşanlar, bisikletiyle gelenler var. Onlara da dikkat etmek lazım. Ama şöyle bir hızlandığını size göstereyim. Güzel kaçıyor. Koltuk desteği, yan destekleri inanılmaz. Yukarıda konumlandırılmış bir koltuk. Yolu da çok iyi görmenizi sağlıyor. Böyle bir uzay aracının içinde gibi de hissedebiliyor insan. Biraz hayalini zorlarsa arkadaşlar. Virajda sağa sola yatmıyor arkadaşlar. Bu da çok önemli. Çok iyi kaçıyor arkadaşlar ya. Buradaki bazı yollar düz değil aslında normal Danimarka yollarına göre. Yol sesini Pek duyamadım. En çok şikayet ettiğim şeylerden bir tanesi biliyorsunuz yol sesi oluyor arkadaşlar elektrikli araçlarda. Ama Tavascan'da yol sesi yok. Çok da güzel bir böyle motor sesi efekti vermişler. Böyle araç hızlanırken şeyi de alıyorsunuz böyle normal bir konvansiyonel motor gibi. Bu da hoşuma gitti açıkçası. Tavascan'da iki motor seçeneği var. Bir tanesi iki yüz on kilowatt saat, iki yüz seksen altı beygir gücünde olan maksimum torku bunun beş yüz kırk beş Newton metre. yetmiş yedi kilowattlık bir batarya kapasitesi var. beş yüz kırk iki ile beş yüz altmış sekiz arasında menzile sahip bu sözünü ettiğim araç. sıfır yüz hızlanması da altı nokta sekiz. Şöyle de bir bilgi de paylaşayım. Elektrik sarfiyatı da on beş nokta iki ile on altı arasında. Bu sözünü ettiğim daha düşük performanslı olan versiyondu. iki yüz on kilowattlık elektrik motoru olan araç bu. Daha yüksek versiyon var arkadaşlar. Önde seksen kilowattlık bir elektrik motor var. Arkada da iki yüz on kilowattlık bir elektrik motor var. üç yüz kırk beygire denk geliyor ve beş yüz kırk beş Newton metre torka sahip. beş yüz on iki ile beş yüz yirmi iki kilometre karma tüketim değeri vermişler. Sıfırdan yüze şu anda test ettiğimiz araç beş nokta beş saniyede gidiyor. yüz seksen kilometre hız sınırı koyulmuş. Günümüzdeki bir sürü araçta şu yüz seksen kilometrelik hız sınırını görüyoruz. beş yüz kırk beş Newton metre torka sahip bir otomobil var. Gaz pedalına dokunduğunuzda sizi uçuruyor adeta ama yüz seksen kilometreye kadar çıkabiliyorsunuz. Şuna bastım ve Cupra moduna geçti. Bakalım neler değişiyor. Arkadaşlar hayat değişiyor. Çok enteresan. Pistte bu otomobilin neler yapabileceğini hayal etmeye çalışıyorum arkadaşlar. Birazcık daha yol yapacağım. Aslında geldik geri dönüş yoluna. Bir daha hissetmek ve size de hissiyatı geçirmek istiyorum. Yeni dönem otomobiller gibi bütün güvenlik donanımlarına sahip. Yol tabelalarını okuyor, uyarıyor. Şerit takip sistemi var. üç yüz altmış derece görüş imkanı söz konusu. Konforta basınca ne oluyor? Konfortta bir anda araba sakinleşiyor arkadaşlar. Şu range maksimum geri dönüşü sağlamak için ilk kez bir elektrikli modelde gördüm. Yani başka türlü çalışanları var. Torku maksimum bir yerde kadar kullanıyor. Hepsini kullanmıyor ki geri dönüşü hızlandırsın. Ayağınızı gazdan çektiğinizde bir anda araba yığılıyor ve menzil kazanmaya çalışıyor. Performansta da otomobil hemen atağa geçiyor. Ama Cupra'da bir İspanyol boğasına, kırmızıya koşan bir boğaya benziyor arenadaki. Pistte kullanmak istiyorum gerçekten. Türkiye'ye gelirse satış şansı var. Birçok da rakibi de var. Elektrikli olmasının getirdiği avantajlar var ama başka motor seçenekleri de olsa Türkiye'de iş yapardı bu kasa, bu model. Ancak Türkiye'ye gelemeyecek arkadaşlar bu otomobil. Bunun nedeni de biliyorsunuz Türkiye bir takım yaptırımlar uyguluyor. İşte bu yaptırımlar arasında yedi bölgede yirmi tane kendisine ait servis açmak zorunda. Bu büyük bir yatırım. İşte kırk kişilik bir call center açması gerekiyor. Cupra markası İspanyol markası, Barcelona'da geliştirildi ve tasarlandı. Ancak Çin'de Volkswagen grubunun da ortak olduğu bir fabrikada üretiliyor. Dolayısıyla Çinli. Türkiye'ye gelmesi zor görünüyor. Ama gelseydi Türkiye'de satış şansı olurdu. Cupra'yı zaten yollarda görüyorum. Tavascan benden geçer not aldı arkadaşlar. Formentor'dan sonra Born'u kullanmıştım. Born'u da çok sevmiştim. Bu da zaten tam elektrikli S U V'u ve ikinci elektrikli modeli. Yol tutuşu iyi, çevik bir otomobil, motor performansı gayet iyi. Sürüş modlarının hepsini denedim. Onlar da benden geçer not aldı. Tasarımı dikkat çekici. Kullanılan malzemelere baktığımda bu sınıftaki bir otomobil için geçerli sayılabilecek malzeme kalitesine sahip. on üzerinden bir hesaplama yaparsak ben yani sekiz net bir şekilde verebilirim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Başka bir programda, videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Horluyordum biraz önce. Neyse, laf atmadım sana. <laughs> Vallahi arkada Aladar bugün evet biraz yoruldu çekimlerden dolayı. Ama rahatlıkla uyudu. Bu da otomobilin ne kadar konforlu olduğunu da gösteriyor. Ben bir şey söylemiyorum bunun üzerine.
Sen de güzel kullanıyorsun yani.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Bugün en kaçı abi?
yirmi üç.
Abi sen birinde başla.
Nereye başlayayım?
Şoför olarak ben de başla.